Senin için yeşil ördek diyorlar. Yüzmez miydin göllerde? Suyu mu çekildi, göl mü kurudu? Ne ararsın bizim çöllerde? Uçamaz diyorlar. Kanadın mı kırıldı? Yerin yurdun talan mı oldu? Seni oralarda kovan mı oldu? Ne ararsın bizim çöllerde? Yaralarını söyle ben sarayım. Kıyamam, sen yerine ben yanayım. Yüzesin diye çölde vahan olayım. Ne ararsın bizim çöllerde? Hangi rüzgar attı, yolun mu şaştı? Neydi yükün, çok mu ağırlaştı? Herkes sana savaş mı açtı? Ne ararsın bizim çöllerde? Attın kendini madem buraya, açtım kollarımı istersen yuva. Kalbimi sereyim halı diye şuraya. Ne ararsın bizim çöllerde? Ne ararsın bizim çöllerde? Şair Yıldırım Doğmuş. Yorum Yasemin Demir efendim. Alkışlarımız yürekten.